Sayın Daire Başkanım, Sayın Şube Müdürlerimiz.
Değerli zabıta müdürlerim, kıymetli zabıta personelleri ve basın mensupları. 198. yaşını kutlayan belediye zabıtasının temelleri 1826 yılında atılmıştır. Kurulduğu günden bu yana görev alanına giren konularda en iyi hizmeti vermenin gayreti içinde olan teşkilatımız, belediyenin halka açılan kapısı durumundadır. Halkımız için var olmanın bilinciyle halkımızın huzuru, mutluluğu ve sağlığını ön planda tutarak çalışmalarımızı sürdürmekteyiz. Her geçen gün hizmet kalitesini arttıran ve personel yapısını sürekli dinamik tutan bir anlayış ile 7 gün 24 saat şehrin en ücra köşesinden en kalabalık yerine kadar her yerde çalışan zabıta teşkilatı vatandaşın güven ortamında yaşamasının teminatıdır. Buradan sizlerin huzurunda şahsım ve mesai arkadaşlarım adına bize her zaman destek olan, emir ve talimatları ile bizi koordine eden ve özverili çalışmamıza vesile olan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Akın'a sonsuz teşekkürlerimi sunar. Tüm mesai arkadaşlarıma gösterdikleri gayret ve özveriyle zabıta haftamızı kutlar, saygılar sunarım.